Ee, tekrar baştan soracağım.
Evet. Başa. Şöyle durayım. İyi mi?
Tamam.
Peki. Oraya döneceğim ama.
Evet. Ee, komutanım bugün e, Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü. Hem bu konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, yani Kıbrıs davasında e, Kıbrıs Devleti'nin tanıtılması için e, neler yapılmalı e, ya da neleri eksik görüyorsunuz? Buyurun sizden dinleyelim.
Bir kere Kıbrıs, Kıbrıs nedir? O soruyu sorayım önce. Kıbrıs, Türk milleti için bir milli davadır. bin dokuz yüz ellili yıllardan <clears throat> ta ki bugüne kadar hala bu konu konuşuluyorsa, uluslararası arenada özellikle Kıbrıs'la ilgili bir tür oyunlar oynanıyorsa, demek ki adanın hem Türkiye hem de dünya ulusları için çok büyük bir önemi var. Peki bundan kırk dokuz yıl önce ne oldu? Adada ne yaşandı? Adada bundan kırk dokuz yıl önce bir Yunan junta oyununa karşı Türkiye'nin almış olduğu bir reaksiyon, bir tedbir sonucunda Türk milletinin bağrından çıkan Mehmetçik yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte adaya ayak bastı. Ben de o zaman üsteğmen rütbesinde bir bölük komutanıydım. Adaya, e, hava indirme harekatı ile birlikte indik. Tabii o yıllar öncesine dönersek ta bin dokuz yüz altmışlardan beri adada yaşanan Rum'un büyük bir baskısı, Kıbrıs Türk'ünün yaşadığı acılı yıllar, özellikle adada yaşayan Türklere uygulanan baskı, yaşam mücadelesi var. Eğer bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar ada elimizden kayıp gitmediyse bunu Kıbrıs Türk'üne borçluyuz. Çünkü orada gerçekten vatan topraklarına bağlı adanın serdarlığını yapan hem toplumun liderleri hem de Kıbrıs Türklerini görüyoruz. Özellikle toplum lideri olarak ellili yıllardan ta ki yetmiş dörde kadar hayatta olup sonradan işte hayatını kaybeden Doktor Fazıl Küçük, ondan görev devralan kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş bu davanın öncü liderleridir. Tabii ki Türkiye'ye baktığımız zaman ellili yıllarda özellikle adanın Türkiye için ne kadar önemli olduğuna karar veren Demokrat Parti zamanında Adnan Menderes hükümetini görüyoruz. Bütün bu tarihi süzgece baktığımız zaman ada hep Türk milleti için çok önemli olmuştur. Aslında Kıbrıs Adası Lozan'da kurulan Türk-Yunan dengesidir. Dolayısıyla Kıbrıs günümüze kadar bu kadar önemini muhafaza ettiyse o dengeyi bozmamak adına Türkiye'nin atmış olduğu bir sürü adımlar görüyoruz.
Tabii yetmiş dörtten sonra adada bir barış dönemi başladı. Özellikle yetmiş dörtten bin dokuz yüz seksen üçe kadar geçen dönemde Ada Türklerinin bir federe devleti kurulması ve en nihayetinde de facto hakkı olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte kurulduğunu görüyoruz. Bu süreç tabii kitaplara konu olmuş, pek çok kitaplar yazılmış. Hem tarihi açıdan hem politik açıdan. Ama burada unutulmaması gereken en önemli şey Kıbrıs Türk'ünün vatan sevdasını göz önünde bulundurmak gerek. Eğer Kıbrıs Türk'ü elli ve altmışlı yıllarda, özellikle altmış üçe kadar geçen süreçte Makarios'un, yani Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın o kadar onca baskısına rağmen adayı terk etmemiş ve adada yaşamaya devam etmişse, işte bizim yetmiş dörtte adaya çıkmamızın en önemli niteliği onlar sağlamışlardır. Bugünden Kıbrıs'a baktığımız zaman ne görüyoruz? Esasında çok şey görüyoruz. Tabii Kıbrıs altı harfli bir ada. Ama tam da Akdeniz'in ortasında, enerji yataklarının bulunduğu yerde çok önemli bir ada parçası. Mavi Vatan dediğimiz Türkiye'nin karasularının içerisinde yer almasının ve uluslararası sulara açılan bir kapı. Dolayısıyla Kıbrıs Adası'nın, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti için çok önemli. Bundan sonraki sürece baktığımız zaman altmış sekizden beri devam eden müzakereler sürecinden çıkan hiçbir şey yok. Çünkü adada Yunanistan'ın veya ada Rumlarının Kıbrıs Türk'üne verecekleri hiçbir şey yok. Onlara sadece azınlık hakkını tanıyorlar. O haktan bir fazlasını vermiyorlar. E, Türkiye de buna razı olmayacağına göre e, dolayısıyla şu andaki mevcut durumda uluslararası anlaşmalar ne diyorsa onu yapmak zorunluluğu var. Bu da Türkiye'ye bazı avantajlar sağlıyor. Nedir o? bin dokuz yüz elli dokuz altmış Zürih ve Londra anlaşmalarında Türkiye'nin garantörlük hakkı var. <clears throat> Zaten yetmiş dört yılında Türkiye bu hakka dayanarak adaya çıktı. Dolayısıyla günümüz dünyasında Türkiye'nin bu avantajı devam ettirmesi, hem adadaki garantörlük hakkımızın sürmesi ada üzerindeki Türkiye'nin emellerine devamlılığını sağlayacak, hem de Türkiye'nin güneyden kuşatılmasına mani olacaktır. Dolayısıyla Kıbrıs Adası hala çok önemlidir. Kıbrıs Adası bir alacak verecek davası değildir. Kıbrıs Türkiye'nin ön cephesidir. Dolayısıyla bu süreci <clears throat> iyi yönetmek Türkiye hükümetlerinin en önemli görevlerinden bir tanesidir. Geçtiğimiz yıllar öncesinde özellikle e, Kıbrıs'ın Avrupa Birliği müzakerelerine işte bir şekilde kurban edip Avrupa Birliği'ne sürecine gireceğiz nutuklarının atıldığı süreçte ada neredeyse elimizden kayıp gidiyordu. Ama görüldü ki o süreçte yaşananların hepsi birer boş balondan ibaret. Dolayısıyla günümüzün hükümeti de bunu anlamış vaziyette ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne büyük yardımları oluyor. Geçtiğimiz yıllarda oraya suyun ulaşması, önümüzdeki yıllarda enerji hattının elektrik olarak oraya ulaşması hem ada ekonomisine büyük katkı sağlayacak hem ada Türklerinin yaşamını, kalitesini yükseltecektir. Ee, sözlerimi şöyle tamamlayayım. İyi ki Kıbrıs'a çıkmışız. İyi ki bin dokuz yüz yetmiş dörtte yirmi Temmuz kırk dokuz yıl önce yaşanmış ki bugün hala Kıbrıs'ta söz sahibiyiz. Bundan sonra da söz sahibi olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle e, dört yüz doksan sekiz tane şehidimiz var Kıbrıs'ta. Onları rahmet ve minnetle anıyorum. Mevcut gazilerimizin hepsine, yaşayanlarına uzun ömürler, vefat edenlere de rahmet diliyorum. Benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Çok teşekkür ederiz komutanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.